Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Şu an yük almayacağım. Ana menüye gireceğim. Sadece orada dursun diye girdim. Tırımıza girelim. Hmm, man, man var. Şeyimiz altı bin. Man, manı ben misafir olarak kullanacağım. Misafir için sürmek isteyenler. Paramız böyle bol olursa manı da modifiye ederiz. Bunu sürmeyeceğim misafirler. Bu otuz beş bin lira. Bunun içine bir bakabilir miyim? İçine bakamıyoruz. Hmm, dışarıdan da güzel gözüküyor. Bunu alabiliriz. otuz beş bin lira. Bu da otuz beş bin lira. Oo. Hmm, Sky alamayacağız. Şaka yaptım. Sky'sız olur mu? Ama bunu almayacağım tabii, bunu eski pis gibi. Şu var mı? Bakın bunu alabiliriz. İşte a, a, bu var, o var. Bu da Ford F-Max. Bunu alacağım. Sıkıntınız var mı? Bunu alacağım. Başka. Actros. Actros taşı. Kaç para? otuz dört bin. Oğlum Aksor mu alsam ya? Aksor alacağım lan. Ben bu kadar parayı nereden bulayım? Var mısın? <laughs> Ee, <laughs> Volvo mu alsam yoksa ya? Çok arasında kaldım abi. Actros mu? F-Max alacağım tozlu yollar için.
Yok abi olmuyor ki ya. Ha. Bu da otuz altı bin lira. Bunu nasıl alayım ben? Bunu mu alsam yoksa ya? Aman çok güzel duruyor. Aman çok güzel duruyor cidden. Ne yapalım? Abi ne yapacağız? Bunu modifiye etsem yakışır mı ya? Modifiye videosu da mı gelsin? Bunun içini beğenmedim ama ya. Arkadaşlar ben bir gidip geleceğim. Şu manın içine bakacağım ya. Manta. Hızlıca açayım da. Şarjı biterse kalırız. Laptop'tan bakacağım. Telefondan çok uğraşırız. Hızlıca şarjım yarım. Gerçekten de içinden süreceğim için. Oha! Manın içine bak. Burada bütün içlerini gösteriyor. Bu nasıl oluyor lan? Bunu çevirmem ama. Aa, bunun ne olduğunu söylesene, ben ne bileyim ben. Belki Volvo, Volvo mu bu lan? Volvo herhalde. Evet, Volvo. Volvo'nun içi kötü ya. Şu Volvo'dan bahsediyor. Nerede lan o Volvo? Bu Volvo'dan bahsediyor. Oy mana bak. Lan mana baksana lan. Oğlum. Mana bak.
O, o İkman değil lan. Ha, bu mu? Bu manın işte mükemmel ya. Actros'un içine bak. Oo. Man güzelmiş. Actros da mükemmel. Herhalde Manla Actros alacağım. Ama Actros net. Ay man. Ya düşük araba alınca da yaptıramıyorsun. Çok masraf çıkıyor. Actros da güzelmiş. Kırmızı Actros. Of, Scania da mükemmel. O Scania cidden mükemmel. Mükemmel. Hmm. F-Max de güzel. Abi F-Max mi alsam? F-Max alıyorum. O toz yollarda falan kullanacağım. Belki daha yani. Kullanabilirim. Oy, F-Max'e bak, özledim ya. Aa, aldım bir sonra. Bu kadar mı? Ne alacağız abi? Şartı beş dakikada bitiyor mu? Ne alacağıma karar verdim arkadaşlar. F-Max. Ama sadece F-Max'te biter mi? Bitmez. Değil mi? O yüzden gideceğim. Abi F-Max çok güzel cidden ya. F-Max aşkını durduramıyorum arkadaş. F-Max, bir de yedek araç lazım bize. Yedek araçta Axor alalım. Değil mi? Ama ilk önce F-Max alacağım. Arkadaşlar bunların modifiye videosu da gelecek. Video bu kadardı. Görüşürüz.